Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SkinsVip'teyiz abi. Bugün SkinsVip'te beş yüz seksen altı dolarımız var. Bunu harcayacağım. Zaten harcayacağım. Abi videoya başlamadan önce söyleyeyim. Şuraya Kuzeycan kodunu yazarsanız e, seksen cent diye hatırlıyorum. Bir bakiye alacaksınız. bir dolar da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Açıklama kısmına yazarım gene yani. Hep vi- her videoda söylüyorum hatırlamıyorum diye ama unutuyorum <laughs> abi işte. Ee, ya da altta bırakacağım linkten direkt gelin abi. Oradan direkt tak tak kayıt olabilirsiniz benim kodumla zaten. Bıraktım linkten. Bedava yüzde on recharge bonus da veriyor zaten. Ya mis gibi arada üzmeyecek rakamlarda oynayın ve mutlaka kendi ya benim kodumla da girin ki abi çekilişlerime katılın yani. Çekiliş yapıyoruz arada bir. Onlara katılın. Şimdi gel. Şöyle bir kasa savaşı kurdum abi. Bir tane bot ekleyelim tekrardan. Kim gelecek acaba? iki gelsin bu sefer. iki hiç koymuyoruz. Ya bir ya üç koyuyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Ses sesim bastırıyor diye kapattım bu arada. Nasıl bu daha iyi ya? Bu daha güzel gözüküyordu sanki. Abi bu güzel. Nasıl on dört dolar oğlum? Adam bana fena fark koydu kanka. Oha oğlum. Abi bu sistem bizi oturmuyor ya. Ben ne yapayım şimdi? Gel bakalım. yetmiş dolarlıktan iki tane. Ekle üç kişilik. Gel. Adam mısınız oğlum siz? Ha? Adam olun lan. Gel bakayım. En zor botları koydum. bir ile iki en zoru bence. Benim kanaatimce öyle. Hiç yenemedim şahsen bu iki salağı. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Bu ne? Lan? Bu ne kanka? Oo. Oy. Bu ne? Oğlum ben dedim la ben bu iki salağı tokatlarım dedim oğlum. Şş, rahatlığı görüyor musun babanın? Babanın rahatlığı kes. Abi upgrade de bir, bir sevinelim bir. Bunları bir harcayalım da. Dur bir keyfim yerine gelsin ya. Kaybedeceğiz kesin ama. seksen beş diyor. Tamam bu olmazsa üç yüz dolarlık yok mu?
Bir tane bayonet amına koyayım. Bunun sesini kapatamıyoruz galiba. Dur. Çok iyi. Kanka bunun sesi çok çirkinmiş biliyor musun? Hocam bence bunlar yeterli bugün, tamam mı? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Bak abi bak üç yüz elli dokuz doları bak ne yaptım <laughs> amına koyayım. Kaç dolardı, beş yüz dolar mı? Dakikasını üç K'ya çevirdim lan. Aa, hala şaşırdım amına koyayım. Bu ne? Bak dilim dönmüyor, yeter. Abi izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim bak. Konuşamıyorum. E, depozit kısmından tekrardan söyleyeyim. Kuzeycan kodunu kullanın abi. Ya da açıklamaki, açıklamadaki linkten gelin abi oraya.